Ay, günaydın aşkım.
Günaydın hayatım.
Ya o kadar yorgun uyandım ki sanki hiç uyumamışım gibi ya.
Ay vallahi ben de öyleyim Ozi. Mevsimden midir? Çok mu çalıştık ondan mı?
Ne bileyim. Bugün hiç evden çıkmasak, evde takılsak ya.
Ay onu diyecektim, hiç kalkasım yok.
<laughs>
<laughs>
Vallahi benim de yok sevgilim ya.
Yatalım evde güzel güzel. Abur cubur yiyelim.
Hı?
Yem abur cubur yiyelim, yemek yapalım. Ondan sonra D V D şey yapalım, izleyelim.
Belki birkaç kadeh sonra biraz böyle laflarız filan.
Evet.
Keyif yaparız yani ha?
Ay evet uzun öyle yapalım.
Hem böyle dinleniriz, böyle enerji toplamış oluruz aşkım.
Evet, evet.
Süper fikir.
Bugünümüzü öyle geç geçirelim, tamam.
Tamam aşkım.
Ay, bir günümüz var zaten. Hadi o zaman başlayalım.
Ne ya?
Markete gideceksin sen. Abur cubur bir şeyler, evde pek bir şey yok. Manava gidersin, meyve de yok. Balık alırsın oradan.
Hı.
Ondan sonra işte D V D'ciye gidersin.
Tamam.
Seçeriz şimdi ne alacağımızı.
Hı hı.
Şarap falan.
Tamam. O zaman sen de çık şeyden, yataktan da kalk eve bir sopa şöyle bir düzenli ki çeki düzen ver. Ben gelir gelmez yemeğe başla hemen, tamam mı? Ha su söyle sonra, su da bitti. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu ev sahibi yöneticiye de uğra da aidatı ver ya. Adam çünkü biz uğrayıp keyfimizi kaçırmasın yani, tamam mı?
Üf, evet, gıcıklık yapıyor.
Hadi bakalım, benim ters yolumu biliyorsunuz. Hadi bakalım ya Allah.
Of, ay çok zor. Gerçekten çok zor.
Yok vallahi hiç. Evden çıkmadan evden çıkmamak mümkün değilmiş demek ya.
Ha? Ne demek o, anlamadım. Ne dedin?
Ama bir şey söyledim ben de anlamadım, boş ver.
Hadi git o zaman.
<laughs> Allah yarabbim.